Evet arkadaşlar. Bugün biraz rahatsız oldum. Kapıyı açınca da artık paşayla kıskançlıktan tak hemen geliyor. Efe de içeri. Efe. Tasmaları takınca tasmaları hiç sevmiyorlar. Efe oğlumuz da buralarda kalmaya başlayınca zaten Efe'yi de artık içeri alacağım. Efe zaten artık büyük köpek olduğu için tavuklara, civcivlere hiçbir şekilde zarar vermiyor. Şöyle kanalın içine boruları koyduk. Yukarıdan suyu dökünce aşağı doğru geliyor. Buralara da böyle daha sonra mesela şöyle alt, altını falan taşla doldurduk. O boruyu onun ağzına geçirdik. Biraz o geçiş yerini falan bastırıp güzel bir şekilde örteceğiz. Şöyle görüyorsunuz. Tarlada sürekli mesela geldiğimde akşamları full temizlik yaptık. Sağdaki soldaki çöpleri, odun parçalarını falan topladım sürekli. Buradaki kocaman pislik yığını da artık kaldırdık. Çöp yani yaklaşık bir çuval falan çöp attım. Ama şu iki üç günden beri aşırı rüzgar olduğu için gene dışarıdan uçarak geliyor. Dün gece de balığa gittim. Orada sabahladık. Ondan biraz sırtlarımız, boyunlarımız, her yerimiz tutulmuş. Yani rüzgar hiç durmuyor. Bizim Çanakkale'de deniz kıyısında. Yaz kış. Aşağı şöyle bir yumurtaları alayım. Önce G S G'leri alayım. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Her gün biraz daha kuyruğunu yukarı yukarı dikiyor. Bu mavi yumurtacımız da bu sene hiç gurk olmadı. Paşa. Kaçın. Artık şöyle görüyorsunuz. Maşallah. Bunlar yumurta verimi çok iyi hayvanlar. Kakarsın. Sürekli işte böyle elimizden yem yiyince de kovayıdır, yumurtayıdır koyamıyoruz bir yere. Çünkü patlak kakıyor hemen. Şöyle görüyorsunuz, üç yumurta bunlardan aldık.
Artık yarın da burayı düzenleyip o G S G tavuklarımızı da buraya getireceğiz. Splaçlarda yumurta yok. Şunu şuraya bırakayım. Bunlara ayrı yazacağım çünkü. Hint tavuklarımız da artık horoz falan gelince gurk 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 demeye başladı. Yani yakındır gurk düşmeleri. Onun için silver atacağım ama ikisi de gurk düşerse yetmez yumurta diye. Şöyle silver'da bir var bir tane. Dün de vardı. Dün almamıştım. Gece akşam geç yumurtladığı için babam herhalde almış onu. İnşallah yazıp koymuştur. Bu da silver. Şöyle zaten koyduğumda sivri yumurta ama belli, gene şuraya koyayım ben. Ne olur ne olmaz. Sanki üstümüzden kamyon geçmiş gibi oldu dün. Rüzgar bir saniye bile durmadı yani. Sürekli esiyor. Başımız ağrıdı. Maşallah. Bunları da dışarı salıyorum işte bir haftadan beri. Tüyleri falan canlanmaya başladı. Yani çok pis gibi duruyorlardı hayvanlar, böyle hastalık geçirdikleri için, yanık kaldıkları için tüyleri çıkıyor gibi, çıkmıyor gibiydi. Şimdi yavaş yavaş toparlanmaya başladı. İşte bir iki kere de yağmur yağsa, bak görüyorsunuz tavuğumuzu. Horoz yaklaşınca hemen gurk gurk diyor. Yani bunlar yatacak. Bir arkadaşa da şunu vereceğim büyük ihtimalle, şu horozu. Çünkü, çünkü hiç kazları da görüyorsunuz dışarıdan sürekli uçuyorlar sağa sola. Hiç tavuk affetmiyor. Daha dört dört buçuk aylık olmasına rağmen tavukları anasını ağlatıyor. Bu gurk mu yattı acaba? Gurk düşebilir dedik. Bak dediğimiz gibi dün gurk düşebilir diyoruz, bugün gurk oluyor. Yat bakalım hadi sen kızım, yarın yumurta koyarız sana. Burada kazlar rahatsız etmezse. Bakayım bakalım altında yumurta var mı?
Babam taş koymuş, bir tane yumurta var altında. Bakın arkadaşlar, bu normal artık kart tavuk sayılır. Yumurtası küçücük ve bundan çıkan civciv, civciv de küçücük ve ay Efe de ağzımızı yüzümüzü <laughs> yaladı. Ve bundan çıkan civciv de dur bakalım altına koyacağım. Kocaman oluyor yani. Aman çok sataştım be. Bu da kapalı durduğu için aslında kapalı bağlanmaktan falan da hiç şey yapmıyor. Gidiyoruz gidiyoruz giderken oraya gidiyoruz, geliyor bağlattırıyor kendini, ne havlıyor ne şey yapıyor, direkt yatıveriyor oraya. Alıştı artık. Gene ne olur ne olmaz. Biraz kazlarımız falan, kazlarımız diyorum, hindilerimiz falan büyüsün. Bakalım burada. Her gün bunlar da bu da yumurtluyor. O da zaten dışarıda gördüğünüz tavuğumuz da gurk gurk diyor. Ötekini bilerek civcivlerden ayırmıyoruz. O zaten üç ay dört ay bakıyor. Onu da ayırdığımız zaman bir hafta içinde yumurtaya, yumurtaya başlar. O da yani on beş yirmi gün sonra gurk olur. Yani artık aman aman gurk üretmek istemediğimiz için, civciv üretmek istemediğimiz için onu ayırmıyorum. Yani Hint hem horozların görselliğini beğendiğim için hem de böyle dayanıklı hayvanlar oldukları için, bir de gurk özellikleri çok fazla ve civcivlere çok iyi baktıkları için besliyorum yani. Görüyorsunuz bu da aynı annesi. Bir de cana yakın oluyorlar. Büyüse bile kaçmıyorlar yani. Bak koçum hep kucakta. Bunun surat nasıl böyle oldu? Pitbull suratı gibi oldu daha küçüklükten. Gözler, göz yapısına falan. Değişik bir şey oldu. Şu da tavuk sanırım ama Arap çok iyi bir tavuk oldu o da. Aynı annesi gibi olacak herhalde gurk yatan. Maşallah. Bunlar hep eski annenin eski kanlarını attı büyük ihtimalle bunlar. Çünkü bizde böyle siyah horoz atmıyordu. Bu öteki siyahlar zaten. O üç, üç yumurta siyahın yumurtasıydı.
Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir de şunu göstereyim. Yani ilk defa izleyenler için. Görüyorsunuz ko- kocaman horoz. Bunlar bir de ne insana saldırıyor ne bir şey yapıyor böyle. İstediğiniz gibi ellersiniz, kaçmıyor da. İstediğiniz gibi yakalarsınız ama tek sıkıntıları birbirleriyle anlaşamıyorlar. Bulunduğu ortamda tek horoz olacak. Hani kızım sen de mi gurk olacaksın? Bu da çok güzel gurkluk yapıyor aslında ama civcivleri kavga yapıp kanlanınca, mesela kafasında falan kan olunca bu ezik olanlara, mesela dayak yemiş olanları dövmeye çalışıyor. Dövüyor, öldürüyor. Tek sıkıntısı o. Ama hiçbir şekilde diğer Wyandotte'tir başka türlere gurk yatırırsanız hiçbir sıkıntı yapmıyor. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olarak bize destek verebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.